İnterpol tarafından kırmızı bültenle Fransa'da aranan terör örgütü DEAŞ üyesi olduğu ileri sürülen kadın Adana'da saklandığı evde yakalandı. Adana Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kırmızı bültenle Fransa'da aranan otuz yaşındaki Tunus uyruklu Soumaya Raisi'yi sahte Suriye kimliğiyle Merkez Seyhan ilçesi Namık Kemal Mahallesi'nde gözaltına aldı. dört yıldır aranan zanlının yaklaşık beş ay önce Suriye üzerinden Adana'ya geldiği öğrenildi. Raisi on dört Ekim'de yakalanıp iki gün boyunca sorgulandı. İlk eşi Raçit Raisi iki bin on dokuz yılında Gaziantep'te yakalanıp tutuklandı. Daha sonra da tahliye edilince sınır dışı edildiği öğrenildi. Zanlı kadının kayınbiraderinin de DEAŞ üyesi olduğu belirlendi. İfadesinde ise her şeyi inkar edip koca şiddetinden Fransa'dan kaçtığını öne sürdü. iki bin on altı yılında Fransa'dan kaçıp Suriye'ye giden Raisi, bu ülkede terör örgütünün gösterdiği bir kişiyle evlenip bir çocuk dünyaya getirdi. Zanlı ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi. Soumaya Raisi hakkında Interpol'ün tehlikeli eylem yapabilir, görüldüğü yerde tutuklanması gerekir notu düştüğü öğrenildi.